Selam sumatofon severler. Bugün sizlerle A101'in getirdiği çöp telefonu Reeder P13 Blue 2022'yi inceleyeceğiz. A101 kalitesizlik vizyonundan vazgeçmiyor ve Reeder marka telefonlar getirmeye devam ediyor. Bizi Xiaomi telefonlar getirerek sevindirmişlerdi fakat düşük fiyat segmentinde gerçekten çöp telefonlar getiriyorlar. Ben de biliyorum telefonlar düşük fiyatlı diye bu kadar kötü ama kimsenin böyle telefonlar kullanmasını istemiyorum. Buna bir çözüm bulunmalı. O yüzden bu çöp kutularını eleştiriyorum. Çöp kutumuzun ekranına geçelim. 6.26 inçlik bir ekrana sahip. LCD tipinde HD Plus bir ekran, 60 Hz tazeleme hızına sahip, 270 ppi'de piksel yoğunluğu var. Kendi standartları için iyi. Bataryaya geçersek 3800 mAh'lik bir bataryası var. Micro USB ile şarj oluyor. Hızlı şarjı zaten yok, beklemeyin de. Telefonun 3 tane arka kamerası var ama ana kamera haricindeki diğer kameralar işe yaramaz. Ana kamerada 8 megapiksellik, ön kamerada 5 megapiksel boyutunda. Diyafram açıklıklarını bulamadım. E-okuldaki profil fotoğrafları seviyesinde fotoğrafları rahatlıkla çekecektir. Yani iyi ışıkta çekecektir. Zaten gece ışık gelmeyen yerlerde bakmakla yetinin, manzarayı hafızanıza kazıyın daha iyi. İşlemci olmasa da olurdu ama varmış. Predator'um SC9832E model bir işlemci kullanıyor. 4 çekirdekli 1.3 GHz hızında 28 nanometrelik bir taş parçası. 2 GB RAM'i olmasına rağmen telefonun RAM'i bildiğimiz gibi olmayabilir arkadaşlar. Epey sitesinde öğrenemeyince ben de işlemcisini araştırmıştım telefonun ve işlemcinin desteklediği RAM tipini görünce şaştım kaldım. DDR2 RAM'leri destekliyormuş. Normalde şu an telefonlar DDR4X RAM kullanıyor. Bir telefon bırakın DDR2'yi DDR4X kullanmasa bile problemken bu telefondaki RAM'lerin DDR2 olma ihtimali var. 2 GB'lık DDR2 RAM'ler aslında yarım GB RAM bile demek değil. 32 GB hafızası var. Veri aktarım hızını hiç bilmiyorum, düşüktür. Ama alanın yarısından fazlası kaplı değilse normal. A101 bu telefonu 1600 liraya getirmiş ama internette telefon daha ucuz. Bu fiyatlardaki telefonlara bakıyorsanız benim önerim sahibinden sitesindeki ikinci el veya sıfır cihazları incelemeniz. Oradaki ilanlardaki telefonculara ulaşın. Dediğim gibi büyük şehirde yaşıyorsanız avantajlısınız. Sahibinden de ucuza Xiaomi'ler var. Onlardan alın. Trendyol'un dolap uygulamasında da var. Oraya da bakabilirsiniz. Hiç olmadı internetten Lenovo VİBE SHOT Z90 alın. Telefona ben baktım, DDR3 RAM var ama genel olarak bu telefondan kat kat iyi bir telefon. Snapdragon işlemciye sahip. Ekranı zaten çok kaliteli bir ekran. Bataryası biraz düşük. Çabuk bitecektir. Ama merak etmeyin, bu telefonun da bataryası iyi değil. Sahibinden ilanlarına da bakarken dikkatli olun. Hırsızlara sakın fırsat vermeyin. Elden almak her zaman en iyisidir. Çevrenize sorup soruşturun. Büyük şehirde yaşasaydım ben size önerirdim telefoncuları şurlar buralar diye ama benim de şu an hiç bilgim yok. 2018'den bu yana kendime telefon almadım.
Zaten telefonum bozulunca telefon alıyorum. İleride inşallah bol bol telefon değiştireceğim, hediye edeceğim telefonlarımı insanlara. Tekrar görüşene kadar Covid olmayın, sağlıkla kalın. Dünya döndükçe kendinize iyi bakın. A101 artık şu çöp kutularını getirmeyi bırak lütfen.